Burada görmüş olduğunuz bütün kitapları bu sene ben bitirdim demeyi çok isterdim. Fakat işin gerçek yüzü öyle değil. Anne olmadan önce şöyle düşünüyoruz. Ben her gün çocuğuma kitap okuyacağım. Çocuğum ben kitap okurken beni dinleyecek. Hatta böyle kendinden geçecek, uyuyacak falan. Anne olduktan sonra aslında her şeyin öyle olmadığını anlayacaksınız. Yani ben öyle oldum. Şu ana kadar inanın ki elime alabildiğim tek kitap konsepti çocuk kitapları. Çok şükür ki en azından ben çocuk kitabı okurken birazcık beni dinleyebiliyor şu an için. Ama sadece resimlerine bakmak istiyor. Hikayenin içeriğiyle şu an çok ilgilenmiyor. Tabii gönül istiyor ki böyle bütün kitapları ben kendi kendime okuyayım, kendime vakit ayırayım. Bir de siz şimdi sosyal medyada öyle anneler de görüyorsunuz. Kendine vakit ayıran, işte sabah kalkan, cilt bakımlarını yapan, güzel kahvaltılar hazırlayan, sokağa çıkan. Hepsi çok mükemmel değil mi? Ama aslında işin gerçek yüzü böyle değil. Kendime vakit ayırıp kitap okuyamamak bile beni çok rahatsız ediyor şu an. Siz de benim gibi misiniz yoksa kendinize vakit ayırabiliyor musunuz? Yani gerçekten vakit ayırabiliyorsanız lütfen benimle paylaşın. Çok merak ediyorum nasıl yapabildiğinizi. Teşekkür ederim.